X bölü x eksi bir eksi bir bölü x'in doğal logaritmasının x bire yaklaşırkenki limitini bulmak istiyoruz. Önce x yerine bir koyalım ve ne olduğunu görelim. Bu ifadenin x eşittir bir için değerini bulmak istersek bakalım ne olacak? Burası bir olur. Burası da bir eksi bir, yani bir bölü sıfır çıkar. Eksi bir bölü birin doğal logaritması nedir? E'nin hangi kuvveti biri verir? Herhangi bir şeyin sıfırıncı kuvveti biri verir. O zaman birin doğal logaritması sıfır olur. O zaman da bir bölü sıfır eksi bir bölü sıfır gibi garip, tanımsız bir sonuca ulaşmış olduk. Şahane. Ve bu L'Hopital kuralına gördüğümüz belirsizliklerden bir tanesi değil. sıfır bölü sıfır veya sonsuz bölü sonsuz değil. O zaman şöyle diyebilirsiniz, tamam bu L'Hopital kuralı ile çözülmeyecek, biz de başka bir yöntemle limit bulacağız. Ben de size şöyle cevap vereceğim. Hayır, henüz pes etmeyin. Belki bu ifadeyi cebirsel olarak L'Hopital kuralının belirsizliklerinden bir tanesine çevirebiliriz ve o zaman da kuralı kullanabiliriz. Bunu yapabilmek için şimdi iki ifadeyi toplayalım. Topladığımızda ortak payda x eksi bir çarpı x'in doğal logaritması olacak. Paydaları çarptım. Pay için ise bu terimi x'in doğal logaritmasıyla çarpalım. Yani x çarpı x'in doğal logaritması ve bu terimi x eksi bir ile çarpıyoruz. Yani eksi x eksi bir. Bunu ayırmak isterseniz baştaki ifadeyle aynı ifadeyi elde edersiniz. Burada x'in doğal logaritması sadeleşir ve x bölü x eksi bir kalır. Buradaki kısımsa bir bölü x'in doğal logaritması çünkü x eksi bir'ler sadeleşti. Umarım bu iki ifadeyi sadece topladığımı anladınız. Şimdi bu ifadenin x bire yaklaşırken limitini alalım. Çünkü bu ikisi aynı şey. İfademiz neydi? bir çarpı birin doğal logaritması, birin doğal logaritması sıfır. Yani burada sıfır var ve bu da sıfır. Eksi bir eksi bir, yani bu da sıfır. sıfır eksi sıfır eşittir sıfır. Eksi bir eksi sıfır. Yani bu da sıfır. sıfır eksi sıfır eşittir sıfır. Paydada ise bir eksi bir eşittir sıfır çarpı birin doğal logaritması ki o da sıfır. Yani sıfır çarpı sıfır eşittir sıfır. Ve işte oldu.
L'Hôpital kuralı için gereken belirsizliğe ulaştık. Şimdi bunun türevini ötekinin türevine bölüp limit almaya çalışacağız. Deneyelim. Eğer limit varsa bu limit, x bire yaklaşırken alacağımız şu limite eşit olacak. Türevi morla yazayım. Payın türevi şöyle olacak. Birinci terimde çarpım kuralını kullanalım. X'in türevi bir. O zaman bir çarpı x'in doğal logaritması, birinci terimin türevi çarpı ikinci terim. Sonra da artı ikinci terimin türevi bir bölü x çarpı birinci terim. Yani bir bölü x çarpı x ve bu da bir. Sonra eksi x eksi birin türevi bir, yani burası o zaman eksi bir oldu. Ve bunun tamamı bölü paydanın türevi. O zaman şurada hemen paydanın türevini alalım. Birinci terimin x eksi birin türevi sadece bir. Bunu ikinci terimle çarpın, x'in doğal logaritmasını elde edeceksiniz. Ve artı ikinci terimin türevi. X'in doğal logaritmasının türevi eşittir bir bölü x çarpı x eksi bir. Bunu biraz sadeleştirebiliriz. Buradaki bir bölü x çarpı x bir olur. Ondan bir çıkaralım, bunlar sadeleşir. Buna göre bu limitin payı x'in doğal logaritması olacak. Paydası da x'in doğal logaritması artı x eksi bir bölü x olacak. Şimdi bu limiti bulalım. X bire yaklaşırken x'in doğal logaritması, birin doğal logaritması sıfırdır. Evet, burada birin doğal logaritması yani sıfır. Ve artı bir eksi bir bölü bir. Yine sıfır. bir eksi bir eşittir sıfır. Yani sıfır artı sıfır çıktı. Sonuçta tekrar sıfır bölü sıfır bulduk. sıfır bölü sıfır. Tekrar L'Hôpital kuralını kullanalım. Türevlerin bölümünü alalım. Eğer bir limit bulacaksak bu, x bire yaklaşırken payın türevi bir bölü x. X'in doğal logaritmasının türevi bir bölü x'tir. Bölü paydanın türevi. Paydanın türevi nedir? X'in doğal logaritmasının türevi bir bölü x artı x eksi bir bölü x'in türevi. Bunu şöyle düşünebiliriz. bir bölü x çarpı x eksi bir.
X üzeri eksi birin türevini birincinin türevi çarpı ikinci diyoruz ve sonra ikincinin türevi çarpı birinci. Birinci terimin x üzeri eksi bir. Türevi eşittir eksi x üzeri eksi iki çarpı ikinci terim çarpı x eksi bir artı ikinci terimin türevi. bir çarpı birinci terim bir bölü x. Bunu sadeleştirelim. X yerine bir koyarsak pay bir bölü bir yani bir olur. Böylece belirsizlik durumu ortadan kalkmış oldu. Payda ise bir bölü bir yani bir eksi bir üzeri eksi iki. Eksi bir üzeri eksi iki bire eşit diyorsunuz, yani burası eksi bir olur. Sonra bunu bir eksi bir ile çarpıyorsunuz. Bu da sıfır. Yani tüm terim sıfırlanacak. Ve yine artı bir bölü bir var, artı bir. O zaman bu bir bölü ikiye eşit olacak ve cevabı bulduk. Başlangıçta sıfır bölü sıfıra benzemeyen bir ifadenin terimlerini topladık, sıfır bölü sıfır çıktı. L'Hopital kuralını uyguladık, pay ve paydanın iki kere türevini aldıktan sonra limiti bulduk.